Huzurunuzda, sizin izninizle, sizin gönlünüzle bu çiftlere bir kıta şiir söyleyeceğim. Lozan'dan bugüne kılıçlar girdi kına, kalemler çıktı kından, müjdeler bekliyorduk bu ikinci akından. Eski yöney değişmiş, yeni yöney Lozan'dı. Ankara'nın gür sesi ta oraya uzandı. Meydan boğazlaşması başladı aynı hızla. Süngürün yaptığını yapıyorduk ağızla. Bugün kalem tutan el, dün kılıç tutan eldi. Kalemini İzmir'de kılıçla yontup geldi. Kuruldu yeryüzüne yeni büyük bir vatan, ne Şeyhülislam, ne saray, ne halife, ne sultan. Ne okulda çocuklar Arapça heceliyor, ne kızların yüzünü peceler peceliyor. Dün yedikleri zehir, giydikleri kefendi. Bugün her şey onların, bugün onlar efendi. Dağılmış kafaları, bürüyen kara duman. Muskadan, üflükten şimdi yok iyilik iman. Bu sevgili uğruna canlarımız diyettir. Hep ayağa kalkınız arkadaşlar, adı Cumhuriyettir. Cumhuriyet yolların en iyisi en düzü, Atatürk'ün zekası ak etti yüzümüzü. Bütün ışıklar yansın, caddeler baştan başa bayraklarla donansın. Bilmiyorduk bugünün büyük anlamını biz. Dün sınıfta söyledi de öğrendik daha öğretmenimiz. Eskiden padişahlar keyif sultan gezermiş. Düşmanlar herkesi yönetirmiş, ezermiş. Şimdi hür oldu millet, yaşasın Türk milleti, yaşasın Cumhuriyet.
Çok teşekkür ederim. Bir kez daha alkış istiyorum arkadaşlar. Hem anlamlı bir şiir hem de dokuz kıtalı bu şiiri ezberde tutan Leyla Bay'a bir kez daha alkış. Evet, düğünümüzün tam yarısına geldik. İmamlı'dan.